Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün çünkü yemek videosu çekiyoruz. Dünya mutfaklarını denediğimiz serimizde fark ettik ki bizim Azerbaycan takipçilerimizin oranı bayağı büyük. Sonra dedik ki o zaman biz İstanbul'daki Azerbaycan restoranlarını gezelim ve Azerbaycan lezzetlerini birlikte tadalım. Şu anda sabah saatlerindeyiz. Çok güzel bir Azerbaycan kahvaltısı yapacağız. Beşiktaş'tayız. Merci Bakü restoranına doğru gidiyoruz. Hadi gelin ilk mekanımıza gidelim. Böyle içeri girdiğinizde direkt Bakü'nün bütün böyle atmosferini hissediyorsunuz. Şimdi buranın sahibi Emil Bey'le de ben bir sohbet etmek istiyorum. Getiriyorum onu, geliyorum. Abi çok tatlı bir kafeniz var ya.
Teşekkür ederim. Anadolu'nun batısıyla doğusunda ne kadar bir farklar bulursunuzsa eğer yemeklerde bir şeylerde o aynı şeyde de orada da
Evet. Evet, yani Türk, Azerbaycan Türk'ü yani.
aynen aynen aynen.
Bakalım yemekler nasıl olacak? Yemekler konusunda çok heyecanlıyım.
Umarım beğenirsiniz.
Şimdi kendimizi tamamen Emil Bey'e bıraktık. Bize çok güzel bir kahvaltı hazırlıyorlar. Çok heyecanlıyım. En sevdiğim şey kahvaltı bu arada. Her şey harika görünüyor. Mesela şunu çok merak ettim. Bunun içinde ne var?
Ispanak, maydanoz, kişniş, yeşil soğan.
Oo, yeşil soğan, bayılırım. Peki şunlar nedir? Şimdi bu kaymak, bu tereyağı, peynir, onu anladım. Şu ikisi.
Labne, o ise böyle bizim kendimize has bir karışım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ellerinize sağlık. O zaman ben heyecanla başlıyorum arkadaşlar. En önce küküden başlamak istiyorum. Bu arada çay bardağımın göreselliğine bakar mısınız? Yalnız bu annemin çeyizindeki bardaklara benziyor. Yani bize çok çok aşırı yakın. Çaydanlık aşırı hoşuma gitti. Bu bir Azeri çayıymış. Azeri çayımdan şöyle döküyorum. Kahvaltıma bununla başlamak istiyorum. Şimdi önce bir çayından tadacağım. Bildiğiniz Türk çayı gibi gözüküyor ama gerçekten daha acı da diyemiyorum ama anlatamıyorum ya. Böyle sanki krakerimsi bir tadı var. Küküye bakacağım. Buna çok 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 heyecanlıyım. Bu arada buna ben bayılırım. Ben otlu her şeyi çok seviyorum zaten, biliyorsunuz artık beni. Of, çok güzel gözüküyor ya. Oo, yeşil soğan, bayılırım. Çok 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 iyi. Bunun tarifini alıp evde yapmak istiyorum şu an. Buna geçmek istiyorum. Yumurta pomidor diye geçiyor. Domatesin adı pomidormuş. Domatesli yumurta, pomidor yumurta diye geçiyormuş. Şöyle alıyorum.
<laughs> Çok güzel. Şimdi kahvaltıda domates salatalık da var. En sevdiğim şeylerden bir tanesi. Serpme kahvaltıya inanılmaz çok benziyor ama ürünler birazcık daha farklı. Krebe bakacağım. Şöyle. Krepimin içine reçelimi sürdüm. Krebimi kapattım. Yiyorum. Çok güzel. Ve krepte biraz şeker var mı? Normalde mesela biz tuzlu yaparız. Bunda böyle birazcık da şeker var ve çok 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 lezzetli. Şu tatlıyı da çok merak ediyorum. Azerbaycan baklavamız var. Bizim baklavamıza çok çok benziyor. Elimle yemek istiyorum. İçinde ceviz var gibi gözüküyor. Tadına bakıyorum. Evet, ceviz varmış. Şimdi uyardılar arkadaşlar beni. Adı şeker buraymış. Ve içinde fındık varmış. Evet, gerçekten fındık var. Ben nasıl fındıkla cevizi karıştırırım şu an? Kakule, fındık, şeker varmış. Böyle üstünde daha kalın bir hamur var bizim baklavalarımıza göre bence. Çok iyi. Ben izninizle konuşmadan yemeğe tamamen gömülüyorum. Ve ikinci durağımız öğle yemeğimiz için Fitchi House'a geldik arkadaşlar. Burası böyle birazcık daha Türkmenleri böyle daha geneli kapsayan bir mutfak. Azerbaycanlı dostlarım, eğer sizin yemeklerinize tamamen sizden çok farklı bir şeyse siz de aşağıda yorumlara yazarsınız. Şimdi heyecanla restoranımıza gidiyorum. Geldik restoranımıza, şimdi yemekleri seçeceğiz. Çok farklı gözüküyor menü. Bir kere fiçiyi bir gözüm tuttu. Samsa bayağı farklı gözüküyor. Ondan sonra mantı var. Mantı bakalım bizden ne kadar farklı olabilir. Sonra Türkmen pilavı, petir var. Sonra buhanka diye bir şey var. Medovi'yi gözüme kestirdim. Söylüyorum ben. Vallahi o kadar çok şey söylemişiz ki bütün yiyeceklerimiz inanılmaz gözüküyorlar. Ama ben bunları yersem 5 ay yemek yiyemem. <laughs> Nasıl hepsini yiyeceğimi düşünüyorum ve bunu bitiremeyeceğime inanıyorum. Bu yüzden yanımda bir arkadaşımı getirdim. İşte. Bravo, işte o baba yiğit.
Kaşık var mı abi?
<laughs> İbo, bunu en iyi senin yiyeceğini <laughs> düşündüğümüz için seni çağırmak istedik bu şeyi. Bizdeki et suyu çorbasına da benziyor, tavuk suyu çorbasına da benziyor. Ben şöyle temiz kaşığımla bir tane alıyorum. Sonra sana bırakıyorum İbo.
Aa.
Sen yemeyeceğim bundan.
Ben onu yani yemesem de olur. <laughs> Güzel gibi yani, fena değil gibi. Tabii ki de neresini yemek istiyorum? Havucunu yemek istiyorum. Havucumdan alıyorum. Nasıl?
Böyle bir şey yok.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum böyle bir şey yok.
Ben de havuç için aynı şeyi söylerim. Böyle bir şey yok. O etin suyuyla böyle karışmış. Nasıl bak güzel sebze anlatamam. Bunun adı çuçuvaraymış. Tamamen Azerbaycan'a özgü bir şey mi bilmiyorum. Aa, bizdeki mantının çok daha büyük versiyonu değil mi? Bizim bu kadar değil büyük mantılarımız. Doyurmamak için kendim elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Yoksa hepsini yiyemeyeceğim yani. Çok iyi.
Şu an 2'de 2 gidiyoruz. Efsane tatlı.
Ben İbo'nun gözündeki o parıltıyı gördüm. Güzel ama İbo, ben de beğendim dostlar.
Vallahi çok iyi.
Evet, şimdi samsaya bakacağız. Bu ufalanmış hamurdan yapılıyormuş. Samsanın iki çeşidi vardı. Bu da bir samsa, bu da bir samsa. İkisinin de adı samsa ama bu ufalanmış hamur, bu da normal hamur demek ki. Arkadaşlar, uf, içi çok güzel gözüküyor. Bakar mısınız? Bakıyorum. Neye benziyor? Yani içli böreğe benziyor değil mi? İçli börek gibi.
Biraz çiğ böreği andırıyor.
Kuşbaşılı buhar mantı. İbo centilmen adam önce bana verdi tadım şeyini de.
Bu da güzel.
Bu da çok iyi. Bak İbo'yu mutlu ettik ya, var ya nasıl mutluyum şu an anlatamam ya. Mesela İbo mutlu, ben de mutluyum. Sen çok yükseldin pilava, o yüzden bence pilavla devam edelim. Şöyle güzel bir kaşık. Oh, ben buna bittim bu arada.
Et o kadar güzel dağılıyor ki konuşamadım ya.
Evet. <laughs>
Et çok güzel dağılıyor şu anda.
Gerçekten ben de aynı şekilde gençler yani hani yemek yerken konuşmak bir yandan zorlaşmaya başladı artık çünkü çok iyi. Şöyle o içi puf puf bir şey bu, böyle börek gibi bir şey. İçi de yine kıymalı ya, et yani gerçekten İbo tam senlik bir yer burası ya.
Tam gurme bir dünya bu.
Çok iyi. Şimdi Fiçi'ye geçiyoruz.
Tamam.
Bu da yine arkadaşlar içinde et olan bir hamur işi. Uf. Yani bunu mecbur çatalla yiyeceğiz sanki İbo. Ben samsaya çok benzettim. Yani şuna çok benzettim. Şöyle bu da katmere benziyor arkadaşlar. 3, 2, 1. Katmerin bir tık daha kalını gibi. Bizdeki sanki katmer daha ince değil mi?
Hı hı.
Ama böyle aa yok ya mesela doğuda falan katmerler yapılıyor. Onlar da böyle kalın oluyor. Benim için müthişti.
Evet, tadı falan güzel.
İnanılmaz güzel, evet. Petir diye geçiyor burada. O zaman yumurtalı böreğimize geçiyorum. Şöyle bölüyorum. Ve içine bakın, hakikaten yumurtanın sarısı var burada.
Yumurta sarısı. Evet.
Şöyle yoğurda bandırıyorum. Ay birazcık da kıyma gelmiş. Özür dilerim arkadaşlar.
Hemen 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 hemen.
<gasps> Bu da arkadaşlar bildiğiniz mantı hamur gibi ama içinde yumurta sarısı var.
Ben de senin böldüğünü yiyeceğim.
Şimdi salatalara geçtik. Bu seni çok açmayacak ama bu da patlıcan salatasıymış arkadaşlar. Yiyorum izninizle.
Çok iyi.
Güzel mi?
Güzel. Bunu seveceksin çünkü turşu gibi. Bu yemeklerin yanında var ya o kadar iyi gider ki bu. Yani ben sarımsaklı şeyi, havucu bayağı beğendim. Çok güzel. En beğendiğin hangisi oldu?
Fiçi. Bu muhteşem.
Fiçiye bayıldı. Ben galiba en çok pilavı beğendim bu arada.
Pilav da güzel.
Pilav çok iyiydi.
Üstündeki et çok güzel.
Çok iyi.
Ağızda lokum gibi dağılıyor tabiri var ya.
Evet, aynen o.
Aynısı oluyor. Birebir.
Şimdi yemeklerimizi yiyoruz, sonra tatlıya geçeceğiz. Ben o zaman şöyle ucundan alıyorum arkadaşlar, şöyle. Çok güzel. Aynı şey gibi, süt dilimi gibi. Raffaello'ya bayağı yükseğim bu arada. Görüntüsü muhteşem gözüküyor.
Yine lütfen.
Oh, İbom şöyle güzel bir oh. Raffaello inanılmazmış arkadaşlar.
Şimdi öncelikle bizim mutfağa çok benziyor. Bir kere et varsa ben okeyim. Sarımsaklı bir şeyler falan vardı. Çok sevmiyorum sarımsak ama hoşuma gitti yemekleri yani. Bir daha buraya gelir miyim? Gelirim.
Hani böyle çok fazla sulu yemek bilmem ne böyle şeyler, hamur işleri çok böyle bu kadar iyisinin yapıldığı yerler bulmak çok zor oluyor.
Aynen.
O yüzden ben burayı bayağı tuttum. Biz buradan bir sonraki mutfağımıza, bir sonraki yerimize akşam yemeğimizi yemeye doğru gidiyoruz.
Evet. Et var mı?
Tabii ki.
Tamam.
Üçüncü mekanımıza geldik arkadaşlar. Artık nereme yemek yiyeceğim ben de bilmiyorum ama yine de Azerbaycan mutfağını çok beğendiğimiz için, yemekler çok güzel olduğu için kesin yiyeceğim yine. Şu anda Balat'tayız. Bu sefer tamamen Azerbaycan mutfağı restoranı olan bir yere geldik. Burasının adı da Gold Bakü. Zaten adından da anladığınız gibi. Diğer taraf tabii Türkmen yemekleri daha böyle işte birazcık daha geniş kapsamlıydı ama Türkmenlerin çoğunun yaptığı yemeklerdi. Burası birazcık daha bize Bakü'yü hissettirecek bir mekanmış. Hadi daha fazla lafı uzatmıyorum. Artık girelim ve içeriye menüye bakalım. <laughs> İbom'la geldik, yine masamıza oturduk. Menümüzü de aldık. Şimdi birlikte bir şeyler seçeceğiz.
Evet.
Biz size bıraksak işte bize salata, sıcak yemek, kebaplardan böyle bir şeyler hazırlasanız. Tamam, çok teşekkür ederiz. Bence çorbayla başlayalım. Ne diyorsun?
Evet.
Burada bir çorbamız, düşperi çorbası.
Düşperi.
Aa, içinde mantı var. Vallahi içinde mantı var. Bakıyorum. İbom gerçekten bunun içinde mantı var ve çok lezzetli.
Evet, biraz tuzsuz ama güzel.
Tuzsuz mu? Bence çok iyi. <laughs> Armut aromalı gazlı içecekleri. Bir tane de tarhun aromalı gazlı içeceği varmış. İlk önce tarhunla başlayalım mı? Ne dersin?
Olur, başlayalım.
Buyurunuz efendim. Güzel. Ben hiç tanımlayamadım bu tadı.
Ya
Portakal mandalina diyemem ben. Oo, etlerimiz geliyor. Müthiş gözüküyor. Yani İbom'u şimdi mutlu ettik. Bunu çok merak ediyorum. Bunu böyle aynen şöyle.
bunu alayım ben. Ben alayım.
Ben bu testiyi bunun içine döküyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Ay. Bu da çok güzel bir şeye benziyor.
Evet.
Ben artık daha fazla yiyemiyorum İbom.
İbo mest oldu şu anda.
Çok iyi. Bütün videoda çok iyi kelimesini kullandım ama bu da lokum gibi dağılıyor.
Yani İbo'nun en mutlu günleri. <laughs>
Önceki yerde de lokum gibi dağılıyordu.
Ama zaten böyle testin içinde özel bir şekilde pişmiş bir şey bu arkadaşlar. Bayağı gerçekten iyi gözüküyor.
Bayağı iyi, bayabiliriz.
Evet, nohuta da lütfen. Ben nohutu bayağı beğendim. Etin aromasının gelmiş olması beni rahatsız etmiyor. Ben etle çok aram yok. İyi eti de severim.
Güzel pişmiş nohut da et de.
Dolmayı hemen alalım. Ben dolmaya bayağı bir yükseldim açıkçası.
Hadi.
Ay bir şeyimiz daha geldi ya Rabbim. Aman Allah'ım. Nedir bu? İçinde ne var? Aa, çok değişik bir şey. Bayağı yoğun, içinde sanki yaprak sarmasının sarması var.
Aynen. Bizim yaprak sarmasıyla alakası yok bir kere, onu söyleyeyim. Hiç alakası yok.
Gerçekten mi?
Yediğin zaman anlayacaksın.
Aa. Kesinlikle daha değişik etli.
Aynen.
Yine bol et tadını çok böyle şey yoğun yoğun alıyorsun. Bizim de etli yaprak sarmamız var. Bizim kullandığımız et daha mı farklı bir biçimde bilmiyorum ama bunun aroması bana birazcık daha farklı geldi.
Aynen.
Oo, bu da etli. Gerçekten Azerbaycan eti seviyor yani. Yani Türkler gibi. Ay ben buna bittim.
Köfte yedim sanki şu an ya. Vallahi şu anda köfte yedim sanki.
Çok güzel. Ama böyle gerçekten çok daha fazla et var. Bizde bu kadar çok et koyulmuyor sanki. Börekten devam edelim mi?
Olur.
Çıtır çıtır sesi geldi. Of. Bu da etli.
Bu da etli. Vallahi bu da etli.
<laughs> İnanamıyorum. Ben artık küçük küçük lokmalar alıyorum yoksa tadamayacağım hepsinden. Bu var ya bende lezzet patlaması. O kadar güzel ki arkadaşlar, şey krep, böyle bildiğimiz krep ve tuzlu krep bu.
Hı hı.
İçinde kıyma var. Kıyma mı artık bilmiyorum. Bu da böyle daha böyle yoğun bir et gibi sanki ama kıyma, evet bu daha kıyma yani.
Kıyma kıyma. Kıyma kıyma.
Böyle kesiyorsun, çıtır çıtır ses geliyor falan. Çok hoşuma gitti. O zaman senin sevmediğin taraflardan devam ederek seni salatalara yönlendiriyorum. Şöyle.
Ben de aldım az bir şey.
Ya İbo hakikaten çatalını değdirmeseydin bari. Biz de bildiğimiz, Türkiye'de bildiğimiz Amerikan salatasına çok salatasına.
Aynısı. Aynen.
Evet, bildiğim patlıcan salatası bizdeki.
Aynısı. Birebir.
Bana araması farklı geldi.
Evet. Ben de şimdi şey yapınca anladım.
Değil mi? Fark ettin. Turşuyu es geçiyorum ve pilava geçmeyi öneriyorum sana.
Evet.
Pilavın bir kere dibine özellikle koymuşlar. Ben bunu daha önce bir İran mutfağında da yemiştim. Pilav aynı zamanda sanırım zerdeçal gibi bir şey var. Pilavın içinde küçük kuş üzümü taneleri, etler, ondan sonra kayısı, şu ne? Bu da erik gibi, eriğe benziyor. Bir sürü şey var, muhteşem. Birlikte dalalım bence.
Birlikte dalalım. Sen dibine dal, ben etine dalayım.
Burasından, aynen, tamam anlaştık. Ben şöyle şeyinden alıyorum, bir de meyvesinden alacağım.
Şu etine.
Meyvesiyle birlikte yemek istiyorum.
Evet, gerçekten erikmiş bu. Çok ilginç gerçekten çünkü hiç etle birlikte böyle kuru üzüm vesaire hiç yememiştim. Et, pilav, kuru üzüm çok farklı bir tat olmuş ve çok hoşuma gitti.
Erik, kayısı.
Erik, kayısı, bunları birlikte yemek istiyorum. <laughs> Ben kayısılarını yiyorum, İbo <laughs> etlerini yiyor. <laughs> Şimdi İbo'nun heyecanlandığı kısma geldik. Etlerimizi oh şöyle önümüze doğru çekiyorum. Vallahi bu köfteden yenir baba. Şöyle. Bence Adana dürüm gibi hissediyorum ben.
Bana da şu an Adana gibi geldi.
<laughs> He, bizdeki Urfa kebap gibi yani acısız ama lezzeti inanılmaz güzel.
Bizim Urfa kebap gibiymiş. Hmm. Çok iyi. Vallahi çok iyi.
Çok iyi abi, gerçekten çok iyi. Bayıldık. Şimdi hemen onu hemen tadalım.
Şu çok hoşuma gidiyor şu an.
Şöyle. Oo. Etle arası iyi olmayan bir insan olarak tadının lezzetini çok iyi buldum.
Bir kere tam kıvamında pişmiş. Çok iyi. Vallahi tam kıvamında. Şu bir tane daha yiyeyim. Ama anlamadım. Anlamadım, yine anlamadım. Bir tane daha yiyeyim.
<laughs> Ben de domatesini alayım biliyorsunuz. <laughs> Domatesle olan samimiyetimi biliyorsunuz. Bu arada ekmekleri de bayağı değişik. Şu ekmekleri de göstermek istiyorum. Bunları eğer kendileri yapıyorlarsa, ki kendileri yapıyorlar gibi, daha böyle farklı gözüküyor.
Büyük ihtimalle evet. İçinde
Abi ekmekleri siz mi yapıyorsunuz? Evet, ekmekleri de onlar yapıyorlar.
çocukluğumuzda rahmetli babaannem köyde sobada kömbe diye var. Bizim oralarda kömbe vardır.
Ya siz nerelisiniz İbo?
Böyle yuvarlak tepside, Konyalıyım ben. Bizim orada kömbe diye bir şey vardı. Bana onun tadını verdi böyle, çok güzel.
Hissettim ben de Bolu'nun patatesli ekmeği aklıma geldi sen öyle deyince ve tatları benziyor.
Güzel. Aynen. Bu bana en yakın olan tarafta. Hiç ben buna çatal bandırmadan bunu elimle yemek istiyorum. Çünkü bu diğerinin yani
Tamam, ben de bunu da öyle yaparız hatta. Ben böyle ısırıyorum arkadaşlar. Gerçek bir et ama <laughs> ünlü gurme Betül açıklıyor. Isırışı, böyle ağızda dağılışı, yumuşaklığı vesaire her şeyi etin muhteşem. Neyin içinde pişiriyorlar bilmiyorum ama pişirdikleri şeyin çok iyi olduğunu tahmin ediyorum çünkü çok güzel pişmiş. Hani Azerbaycan yemeklerinin hani bize inanılmaz yakın olduğunu zaten biliyoruz.
biliyor tabii canım.
Ama böyle bir tık daha farklı aromaları ve o bir tık daha farklılık da çok çok güzel olmuş yani. Son olarak şunun da tadına bakmak isterim İbom seninle.
Bu sefer ben servis edeceğim. Bu sefer yeterli mi?
Tamam lütfen. Afiyet olsun. Bu çok güzel.
İşte bu. Vallahi bu.
Ben bunu Tarhun Aramalısı'ndan daha çok beğendim. Yemek olarak o zaman biz hep birlikte yemeğe devam edelim mi?
Evet, bence de arkadaşlar değilsin.
Biz yemeğe devam edelim. Sonra oradan da tatlıya geçiyoruz.
Aynen.
Aa, değişik tatlılar geldi. Baklava. Tabak sıcacık, yeni yapılmış bu baklava.
Yeni çıktı, evet.
İnanamıyorum. Şimdi sizi Albina Hanım'la tanıştırmak istiyorum. <laughs> Sahneye davet ediyoruz Albina Hanım'ı. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Vallahi yaptığınız her şey çok lezzetliydi. İnanılmaz beğendik.
Afiyet olsun.
Albina Hanım buradaki her şeye hakim yemeklerle alakalı. Bunu çok merak ettim. Bu nedir acaba?
Ayva reçeli.
Ha, ayva reçeli. Çok yoğun ama çok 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 güzel.
Kendimiz yapıyoruz bunları burada.
Gerçekten çok güzel. Hep böyle mesela çay geldiği zaman yanında mutlaka mutlaka böyle şeker, çikolata vesaire.
Evet, bizim adetlerde böyle. Yani biz kıtlama içeriz. Sizin gibi hani böyle tatlı içmeriz çaylarımızı.
Aa, tatlı içmiyorsunuz mutlaka yanında böyle.
Onun için. Evet, yanında bir çikolata kıtlama içeriz yani.
Yani bize çayın yanında bir şey yeme, işte kurabiye vesaire var bizde de ama genelde hani böyle kapalı şekerler daha çok şeyde olan bir şey.
Evet, evet. Anladım.
Farklı bir yerde mi yetişiyor bu ya da aroması mı farklı?
Evet, Gürcistan'da, Azerbaycan'da.
Gürcistan'da.
Aa, tadı da farklı, gerçekten farklı. Böyle taze taze ya. Çok çok güzel.
Afiyet olsun.
Gerçekten yediğimiz bugün her şey çok güzeldi yani inanılmaz. Gün sonuna doğru da böyle sanki hasta oldum gibi ama. Arkadaşlar sizi de bekleriz. Aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyorum. Orada adresleri de var. Bir Azerbaycan yemekleri yemek isterseniz, güzel, iyi, kaliteli yemekler <laughs> yemek isterseniz koşarak gelin.
Et yemek istiyorsunuz.
Ve Azerbaycan restoranlarını gezdiğimiz bu mükemmel günümüz bitti arkadaşlar.
Ben bugün doydum. Vallahi doydum.
<laughs> Ben de bugün bayağı doydum ama İbom sen mutlu doydun ya.
Şimdi şöyle her şeyin tadına baktık. Farklı farklı şeyler yedik. Belki hepsi aynı tat gibiydi ama çok farklıydı yani.
Ama gerçekten ben de çok mutluyum.
Ben mutluyum.
Bütün gün şu hatırlatmayı yapmadık arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hamınızı öpürem. Özünüze yaşlı bakın. Bu arada Bakü'ye gelmeyi çok isterim. Umarım bir gün gelirim.
Sen çözdün bu dili.
Öğrendim.
Güzel, güzel.
Herkese çok öpürem. Görüşürüz.